Heyecanlı bayağı şef.
Ha, Celal, geçen hafta buradaydın sen.
Evet şef. Ya anlayabiliyorum.
Nasıl bir duygu bu sefer yukarıdan seyretmek?
Ya şöyle tam mutluyum da arkadaşlar adına da üzülüyorum yani. Çünkü birisinden birisi gidecek yani.
Karidesi yıkamak. Aa, karidesin üzerindeki bütün tadı aldı ya.
Karpaccio yapacakmış bir şey.
Karides carpaccio. Nasıl pişirecek mi acaba?
Ya bonfile attı dolaba.
Karidesi nasıl kullanacak peki?
Bilmiyorum onu söylemedim.
Tanyalardan öğreniriz. Onlar beraber çalıştı çünkü. Furkan, kim geçsin istiyorsun?
Efendim şef. Şef tabii ki Emir, Uğur. Yani Berk. Geçsinler şef. Abi gönül Emir'den yana.
Serhat, sen ne düşünüyorsun?
Bu yarışma çok güzel olmuş çünkü yani hayatın boyunca öğrendiğin her şeyi gösterme fırsatın oluyor. Çünkü biz ne bilirsek bilelim sizin verdiğiniz ürünler bize denk geldiği için onları yaptığımız için ona göre uğraşıyoruz. Ama burada planlamasını önceden yapıyorlar. Ürünlerini kendileri ayarlıyorlar.
Gerçek mutfakta da öyle değil midir? Yani belli bir seviyeye kadar kimse senin ne yaptığınla ilgilenmez. İlk yaptığın şey personel yemeği olur.
Aynen.
O yüzden çok önemlidir yani personel yemeği.
Aynen öyle.
Oradan bakar adam, orada bir potansiyel görürse o zaman bir günde sana der ki gel şu yemeği de koy bakalım veya şunu.
Tabii ilk müşterim personel oluyor.
Tabii ilk müşterinin ki en zor müşteri. Burada da yani yaratıcılık gittikçe daha da önem kazanacak yarışmada. Sayılar azaldıkça yaratıcılığa daha önemli.
Geçemiyorsun artık. O çizgiyi aşamıyorsun yani.
Kimi gidiyor? Var mı bir favorin?
Ya açıkçası ben herkesin çok güzel tabaklar çıkaracağına inanıyorum. Çünkü
Şimdi bunda mesela kafanın farklı olması lazım. Yani ben bunda güvenli oynarım.
aynen.
İlk hafta biliyorsun genelde hemen potaya atarlar.
Şef ilk hafta direkt potaya atarlardı. Benim şansıma çok güzel bir ekibe denk geldim ve çok uyumlu bir şekilde çalıştık. Esra abla olsun, Furkan olsun hani bana güzel şekilde destek oldular. Ben de onlara elimden geldiğince arka planda yanlarında sürekli destek olarak takım oyununda ne kadar güzel bir takım oyuncusu olduğumu gösterdim hepsine.
Uğur yolunda mı her şey?
Her şey yolunda ya şu an.
Senin tavsiyen ne olur şimdi? Tabii başka arkadaşlar da gelecek dışarıdan, yedekten.
Evet.
O arkadaşlara ilk gelen yedek oyuncumuz olarak tavsiyen ne olur?
Şef öncelikle bu yarışmadan neden elendiler? Açsınlar bölümleri, bir izlesinler onları. Ondan sonra o eksiklerini kapatsınlar, öyle gelsinler. Ya ben izledim programları. Eksiklerimi gördüm. Benim eksiğim heyecanmış. Hani heyecanımı yendim. Eksik olduğum noktalar pastaneydi. Gittim bir hafta bir pastanede çalıştım. Hani temel şeyleri, pastacı kreması şu olsun bu olsun, her ne kadar basit şeyler gibi gözükse de burada pastacıyım diyen onlardan gitti sonuçta.
Ha, burada pişirme ise pişirmeyle, teknikse teknik eler, tabaklama ise tabaklamayla. Yani en zayıf olduğunuz, bence yapılması gereken güçlü olduğunuz yerleri daha güçlendirmek yerine en azından erken etaplarda en zayıf olduğunuz yeri belli bir temele getirmek ki bir kaza kurşununa kurban gitmeyin.
Örneğin Furkan tatlısı çok iyi ama diğer konularda eksiği var. Kendisi de biliyor. Yani şu aşamada hani son üçe kaldığında bir tatlı çıkmazsa her ne kadar tatlıda veya diğer yerlerde iyi olsa bile gitme adayı.
5 dakika o ya. Evet.
Mayonezim var, pırasam var.
Tamam.
Biraz da Eray ve Barbaros'u sıkıştırayım. Eray, sen burada şimdi ne yapardın mesela?
Şefim ben mi?
45 dakikada 1,5 saatlik yemek yapıp hepsinde.
Ben var ya uçardım şu anda, biliyor musunuz?
Ha?
Ben uçardım şu anda.
Vallahi.
Surf and turf yapardım. Etin üzerine şey karidesi şey böyle tek tek cımbızla geçen çeviçelik gibi dizerdim, böyle pul gibi yapardım üzerine, balık pulu gibi. Biraz etim öldükten sonra ondan sonra verirdim fırına üzerine.
Buradaki taktik çok daha farklı değil mi? Şu oyundaki taktiğin sadece birinci olmak, fark atmak değil,
Evet.
Evet şef.
elenmemek olması lazım.
Eğlenmemek olmak.
Çünkü şimdi 6 kişi de biraz önce.
En iyisi olmak için değil de şey olmak için uğraşmak lazım biraz şefim. Ben geçen hafta yaşadım ya psikolojiyi.
Senin en büyük sorunun Eray, sen çok zorluyorsun. Yani bitmiş yemeği zorluyorsun.
Şartları zorluyorum, doğru söylüyorum. Zaman çok fazla şey geliyor artık.
Ben de zorlayamıyorum gibime geliyor.
Elin de hızlı.
Hızlı.
Onun da avantajı var. Ama işte onu mesela bir şeyi çok daha finesini yani.
Hızlı, bayağı hızlı.
Barbaros, sen iyi o strateji tarafını çok iyi oynuyorsun oyunu.
Ama biraz da yemek tarafında kapatmam gereken yerler var oralara.
Ha? Ne sence senin eksiğin neresi?
Mesela Eray'ın fazlası şey diyorsunuz ya şefim. Hani finalinde oynuyorsun bitmiş yemeğin üstüne. Ben bitiremiyorum aslında. Çok ürünüm oluyor, bitiremiyorum.
Ben bitirdikten sonra üzerine gidiyorum.
Evet.
Niye?
Sen bitiremiyorsun.
Zamanlama mı?
Zamanlamadan ziyade şef, aklımdaki olan şeyleri yansıtamıyorum. Değişik şeyler denemeye çalışıyorum. Özellikle hani şunu demek istemiyorum. Yaptığım bir şey pişman olayım ama yapmadığım için pişman olmak istemiyorum.